Herkese merhaba.
Merhaba tatlım.
Merhaba anne.
Ne okuyorsunuz?
Atatürk devrimleri.
Ya sen?
Atatürk'ün hayatı. Ben henüz yolun başındayım.
Vay canına, harika.
Şu bölümü dinlemelisin tatlım. Atatürk Cumhuriyeti kurar ve birçok devrim yapar.
Efendiler, yarın Cumhuriyet'i ilan edeceğiz. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından idare olunur. Meclis, hükümetin ayrıldığı idare kollarını bakanlar vasıtasıyla yönetir.